İngiliz elektropop ikilisi I Am A Camera'nın The Legendary Children isimli albümü İngiltere'de 2013 yılının en heyecanlı müzik çıkışlarından biri olarak görüldü.
Ooh, as the city takes them over. Everyone is a star from the station.
İkili geçen yıl Factory Boys isimli bir single çıkarmıştı.
Put something online, and everything is very DIY, like with the video and putting it up.
Bu çok heyecan vericiydi. Kendi yaptığımız bir video klibi nete koyduk ve şu anki menajerlerimizden biri bizi aradı.
So it's all just us. And then, just kind of like one of the managers contacted us and kind of said, hi, I've just seen this online.
Çok hoşuna gittiğini söyledi. Sonra yapımcı şirket Capitol Records America ile görüşmeler yaptık ve albüm ortaya çıktı.
And that jumped through to kind of having a meeting where someone flies over from Capitol Records America to meet you, and you're like, yeah, I'll have a plate of chips, thanks.
Çok garip ama heyecan verici anlar yaşadık.
<laughs> It gets a little, you just have really kind of strange little moments. But no, it was really exciting.
İkili hareketli kulüp müzikleri yapıyor ancak albümde yavaş parçalar da var.
The ocean hands, they carry me. The rushing heavens break the sea. Devotional sinners we will be. <laughs> It depends.
No.
Maybe when you
Bu değişir, müziğimizi dinledikçe dengeyi yakalıyorsunuz. Bazıları hareketli, bazıları ise çok hüzünlü ve yavaş.
And there somewhere, I'm sure.
we're somewhere in between those.
Yeah, but I think with Legendary Children, it's all about, you know, being creative and that again, exciting that, you know, every morning getting up.
Eminim ki orada kendine zarar verme ve depresyon var. Ama Legendary Children tamamen yaratıcılık ve her sabah kalktığında aynı cesarete sahip olma ile alakalı.
So it's just about kind of, yeah, it's just about being strong.
Albüm kısaca cesaretli ol diyor.
And if they believe,
I Am A Camera isimli ikilinin The Legendary Children isimli dijital albümleri şu anda piyasaya çıktı.
boys living for free in darkness no one sees. And if they believe.